Selamünaleyküm. Şimdiki dersimiz E. E sesini söylerken A bize yardımcı oluyor. Nasıl? Şimdi biz A diyoruz. Nasıl da? Dudaklar nasıl? Burundan alıyoruz nefesi. A. Dil öne doğru geliyor. Dil öne doğru geliyor. Dil. A'da gerideydi. E'de öne geliyor. Öne. Öne geliyor. A, E, A, E, A, E. Gene boğazda titreşim var. Tamam. Ağız açık. Çene açık. A'ya göre biraz kapanıyor. Biraz kapanıyor. Kapanıyor. A'da açık. E'de biraz kapanıyor. A, E, A, E. Dil nerede? Alt dişin üstünde. Üstünde. E. Tamam. E Kur'an okurken var. U var. A benzeri var. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Önemli. Tamam. Anlaştık. Tamam. Evde çalışmayı unutmayın. Allah'a emanet.